Zeytin meyvesi diğer meyveler gibi içinde, bünyesinde birçok sağlık bileşeni taşır. Zeytin meyvesinin içinde vitaminler, antioksidanlar vardır. Birçok meyvede olduğu gibi. Bunu tek dezavantajı bu meyvenin içindeki bu antioksidanları bünyenize almada sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü acılık maddesi veren, yani acılığı veren oleuropein ağırlıklı olduğu için doğrudan dalından koparılarak tüketilemez. Bu acılık maddesinin azaltılması gerekir. Acılık maddesinin azaltılması sofralık zeytinde su ve tuz kullanılarak yapılır. Yani meyvenin içindeki e, acılık maddesinin tuzla veya suyla dışarı atılması, seyreltilmesi gerekiyor. Bunu bazen bıçak, bıçakla meyvenin çizilmesi veya kırma yapılması şeklinde olabiliyor. Aslında sofralık zeytinde sağlık bileşenleri açısından değerlendirdiğimiz zaman yeşil zeytin en güzel, sağlık bileşeni en yüksek, polifenolü en yüksek sofralık zeytindir. Bunda proses sırasında Hataylıların yaptığı gibi meyvenin hepsinin tatlanmadan hafif acı kalacak, yani hafif tatlanmış acı olarak tüketilmesi polifenol açısından ciddi bir şekilde tüketim açısından baktığında insan sağlığı açısından ciddi faydası vardır. Yani zeytin meyvesini topladınız, yeşil işleyeceksiniz, proses yaptınız, yani işlem yaptınız, acılığını gideriyorsunuz. Tam tatlandırmadan halen içinde acılık varken ne kadar acıysa o kadar iyidir zeytin meyvesinin insan açısından değeri. Zeytinyağına geldiğimiz zaman işte orada önemli bir çok faktör çıkıyor. Sağlık bileşenlerinin zeytinyağının içindeki miktarı yaklaşık yüzde bir, yüzde iki. Bizim bahsettiğimiz konu yüzde bir, yüzde iki. Geri kalanı yağ asidi kompozisyonu. Yüzde bir, yüzde iki yağ, şey, sağlık bileşeni ışıktan etkileniyor, oksijenden etkileniyor, sudan etkileniyor, sıcaktan etkileniyor, kokudan etkileniyor, plastikten etkileniyor. Etkileniyor. Onu koruyacak şekilde üretim yapmak, saklamak ve tüketmek gerekir. Zeytinyağını ısıyla temas ettirdiğiniz zaman bu özelliklerini yitiriyor.
Zeytinyağı onun için bir sağlık yağıdır. Sağlık için tüketilmesi gereken bir yağdır. Meyvenin içindeki sağlık bileşenini ben bu şişenin içine koyduğum zaman bu artık benim için bir ilaçtır. Her gün sabah bir çorba kaşığı içmem gereken bir ilaçtır. Kahvaltıdan yarım saat önce hiçbir şey yemeden direkt bir çorba kaşığı içmem gereken bir yağ, bir ilaç. Yağ asidi kompozisyonu zaten kalp için ve diğer özellikler, bağırsak için bir sürü bir sürü bir sürü özellikleri var. Sağlık bileşenlerini yeni yeni tanıyoruz. İçindeki sekualin, köpek balığının kıkırdağında var. Köpek, köpek balığının kanser olmasını engelleyen bir madde. Oleokantal. Buna benzer bir sürü bir sürü bir sürü madde içinde. Antioksidandır. Oleuropein. Zeytin meyvesinin içindeki oleuropein Amerika'da şişenin içinde hap olarak satılıyor. Oleuropein hapı. Bunlar sağlık bileşenleri. Peki ne işe yarıyor? Bu şişenin içindeki yağ her sabah düzenli tüketildiğinde birçok hastayı iyileştirdik. Kanser, ülser, reflü, gastrit. Birçok, yani iyileştirdik derken birebir eşim, ben, çevremdeki, ailemdeki insanlar birebir hastalıkların iyileşmesinde.